Anne kalk. Kalk. Anne kalk. Anne kalk. Yavruna bakar. Yavruna bakacak. Tamam. Bak bu azıcık küçük baba. Bu işte yavru.
O mu yavru?
Evet, küçük o. Git. Öte gitti. Bak bu işte. Bu hep saklanıyor.
Kaç oku?
Bu da anası, siyah beyaz olan.
Bu tarafa doğru at onları.
Hepsi de.
Buraya bunları al. Bunlar burada çok var.
Hayır. Uy. Gel. Sen de burada mısın? Bak burada da var kocaman. Şu iyice saklanmış. Bu ara çünkü. Bu tombik. Bak bunun karnı da çok iyi şişko. Bak karnı çok sert baba bunun. Bunların yumuşak. Senin çok yumuşak. Senin yumuşak da. Sen de sertsin. Bak bu uyuyor. Bu bakırıyor. Sen zıpla. Oradan gitme. Sen öte git.
Tek tek sal onları öyle.
Sen de git. Aferin. Sen de git. Bunlar akıllı. Bak bu azıcık şaka. Sen de git. Sen de gitsene. Hadi sen de git. Seni unutma. Hadi bakalım. Sen de git. Git dedim. Geri at. Gideceksin buradan. Bana ben seni götüreceğim. Hah. Sen burada mı duracaksın?
Tamam, onlar kalsın o. Dur bakayım ne kadar var. Bayağı var orada da.
Bu çok küçük. Bu da küçük bu da. Kaç ya? Bu küçük. Hadi sen de git küçük yavru.
Hadi bay bay yap.
Hadi git.
Kapatıyorum hadi. Bana bak.
Sen de git.
Bana bak. Bak bana.
Tavşanlar.